Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Evet, çinekoplarımız, levreklerimiz, çupralarımız, palamutlarımız, sarı kanatlarımız, tekirlerimiz, jumbo karides, deniz çuprası, somon, kalkan, hamsi, istavrit, filatolu kılçıksız mezgit ve yeşilliklerimiz ve meyvelerimiz mevcuttur. Evet, rokalarımız var. Mandalina, ayva, taze soğan, limon, kırmızı soğan, maydanoz, kıvırcık ve narımız mevcuttur. Evet, çok güzel sarı mezgitlerimiz geldi. Pırıl pırıl sarı mezgitler. 450 lira kilo fiyatı. Cam gibi güzel mısırın da tavası olur. Sarı mezgitlerin veya bol yağda tavası olur. Evet, çinekoplarımız geldi. Çok taze, çok güzel. 350 lira kilo fiyatı. Pırıl pırıl çinekoplar. Güzel tavalık, fırınlık, ızgaralık çinekoplar. Porsiyonluk levreklerimiz var. 400 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram gelir. 400 lira kilo fiyatı. Evet, muhteşem palamutlarımız var. 300 lira tane fiyatı. Süper palamutlar. Porsiyonluk çupralar var. 400 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram geliyor. Fırınlık, tavalık, buğulamalık çupralar. Levrekler de aynı şekilde. Güzel Karadeniz tekerimiz var. 350 lira kilo fiyatı. Çok güzel tekirler. Yağlı, 10 numara. Şimdi mevsimi zamanı Karadeniz tekirlerinin. Evet, güzel sarı kanatlarımız geldi. Muhteşem. Yaklaşık 6 tanesi 7 tanesi 1 kilo geliyor. 10 numara <coughs> boğazın sarı kanatları. Pırıl pırıl, daha renkleri üzerinde. Süper sarı kanatlar. Evet, levreklerimiz var. 600 lira kilo fiyatı. Bir tanesi 800 gram 1 kilo arası geliyor. Güzel fırınlık, ızgaralık levrekler veya buğulamalık. Deniz çuprası var. 600 lira kilo fiyatı. Bir tanesi 1 kilo, 1 kilo 300 gram arası geliyor. Jumbo karidesler var. 900 lira kilo fiyatı. Evet, filatolu kılçıksız mezgitlerimiz var. 700 lira kilo fiyatı. Güzel tavası olur mezgitlerin veya plaki olur fırında. Çok güzel lüferlerimiz geldi. Tane fiyatı 800 lira. Bir tanesi 500 gram, 550 gram civarı geliyor. 450 gram boyuna göre balıklarımız. Evet, kalkanlarımız var. 1000 lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. Bir tanesi 1 kilo 200 gram, 1,5 kilo geliyor. 800 lira kilo fiyatı. Norveç somonumuz var. 800 lira kilo fiyatı.
Güzel tekirlerimiz var. Karadeniz tekiri. 650 lira kilo fiyatı. Muhteşem tekirler. Yağlı, çok güzel. Hamsilerimiz var. 250 lira kilo fiyatı. Taze hamsi. Günlük hamsiler. Böyle bakın gözlerine pırıl pırıl da. Pulları üzerinde ışıl ışıl parlıyor. Çok güzel hamsiler. Mis gibi de kokuyor zaten. Tazeliği buraya kadar geliyor. İstavritlerimiz var. Çok güzel. Sarı kuyruk istavritler. 200 lira kilo fiyatı. Evet. Hamsi, lüfer, tekir, kalkan balıklarımız var. Somonlarımız var. Çupra var. Jumbo karides, sarı kanat, deniz levreği, palamut, tekir, çinekoplarımız var. Sarı mezgitlerimiz var.
Porsiyonluk levrek. Nasıl yapalım? Üstünü pişiriyorsun. Tamam.
Aleykümselam Mustafa abi, hoş geldin.
Sezgin kara kuyruk istavritleri gösteriyor bana. Sen mi video attı çektin?
Evet Mustafa abi.